Esselamu Aleyküm. Kısa cümlelerle kolay ezberlemek için çalışmaya başlıyoruz. Ketebe yazdı. Muhammedün, Muhammed yazdı. Et derse, dersi. Araplar konuşma dilinde kelimelerin sonunu cezimlemekte. Önce cezimli okuyacağız. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'de harekelere alıştırmak için harekeli okuyacağız. Ketebe Muhammedün et derse. Ketebe Muhammed et ders. Ketebe Muhammed et ders. Muhammed dersi yazdı. Ketebe Muhammed et ders. Ketebe Muhammed et ders. Ketebe Muhammedün et derse. Ketebe Muhammedün et derse. Ketebe Muhammedün et derse. Ketebe el müderrisü et derse. Öğretmen dersi yazdı. Ketebe el müderris et ders. Ketebe el müderris et ders. Ketebe el müderris et ders. Ketebe el müderrisü et derse. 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 Geçişlerde şöyle okuyoruz. Ketebel müderrisü derse. Müt derse. Ketebe el müderrisü derse. Ketebel müderrisü derse. Ketebe yazdı. Veledün bir çocuk yazdı. Et derse dersi. Bir çocuk dersi yazdı. Ketebe veledün et derse. Ketebe veled et ders. Ketebe veled et ders. Ketebe veled et ders. Ketebe veledün et derse. Ketebe veledün et derse. Ketebe veledün et derse. Geçişlerde iki ötreden sonra nun harfiyle geçeriz. Ketebe veledü nit derse. Ketebe veledü nit derse. Kur'an-ı Kerim'de böyle geçiş görürsünüz. Altına nun yazılır.
Darabe. Darabe dövdü demek. Muhammedün Zeyden. Zeyd'i dövdü. Mef'ulun bihin işareti iki üstün ya da tek üstün şeklinde gelir. Darabe Muhammedün Zeyden. Darabe Muhammedün Zeyden. Darabe Muhammed Zeyd. Darabe Muhammed Zeyd. Darabe Muhammed Zeyd. Darabe Muhammedün Zeyden. Darabe Muhammedün Zeyden. Darabe el müderrisü et-dalibe. Öğretmen öğrenciyi, talebeyi dövdü. Darabe el müderrisü et-dalibe. Darabe el müderris et-talib. Darabe el müderris et-talib. Darabe el müderris et-talib. Darabe el müderrisü et-talibe. Darabe el müderrisü et-talibe. Darabe el müderrisü et-talibe. Darabe dövdü. Müderrisün, bir müderris. Burada müderris diye çeviriyoruz. El takısı olmadığı zaman bir müderris, bir öğretmen diye çeviriyoruz. Burada da el takısı olmadığı için daliben şeklinde, bir öğrenci şeklinde çeviriyoruz. Darabe dövdü, bir öğretmen bir öğrenciyi. Bir öğretmen bir öğrenciyi dövdü. Darabe müderris dalip. Darabe müderris dalip. Darabe müderris dalip. Darabe müderrisün daliben. Darabe müderrisün daliben. Kesera kırdı. Kesera et-tıflü küben. El takısı olmadığı için bir bardak diye çeviriyoruz. Dıflü küçük çocuk demek. Küçük çocuk bir bardak kırdı. Kesera et-tıfl küb. Kesera et-tıfl küb. Kesera et-tıfl küb. Kesera et-tıfl küb. Kesera et-tıflü küben. Kesera et-tıflü küben. Kesera et-tıflü küben. Kesera et-tıflü küben.
Şeribe içti. El ebü baba. Baba içti. Ne içti? Eşşaye. Çayı içti. Şayen. El takısız bir çay içti. Şeribe el ebü eşşaye. Baba çayı içti. Şeribe el eb eşşay. Şeribe el eb eşşay. Şeribe el eb eşşay. Şeribe el ebü eşşaye. Şeribe el ebü eşşaye. Şeribe el ebü eşşaye. Rakibe bindi. El hisane ata bindi. Rakibe el hisan. Rakibe el hisan ata bindi. Rakibe el hisan. Rakibe el hisan. Rakibe el hisane. Rakibe el hisane. Burada failimiz gizli. O erkek bindi. Eğer faili Muhammed olsaydı rakibe Muhammedun el hisane, rakibe Muhammedun el hisane. Failimiz velet bir çocuk olsaydı rakibe veledün el hisane, rakibe veledün el hisane şeklinde olurdu. Rakibet buradaki cezimli T bayan olduğunu gösteriyor binenin. Rakibet o bayan bindi. El hisane ata. Rakibet el hisane. Rakibet el hisane. Bayanı buraya fail olarak koyarsak rakibet Ayşetü el hisane. Rakibet el rakibet Ayşetü el hisane. Rakibet Ayşe el hisan. Rakibet Ayşe el hisan.